Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Herkese günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum ve hayırlı Ramazanlar diyorum. Biz kalktık, küçük bir sabah rutinimini gördünüz bu arada. Sonra bir Ensar'ın kahvaltısını yaptırdım. Şöyle bir hemen evi toparladım ve şimdi dışarı çıktık. Çünkü bugün Fırat'ın doğum günü, yani eşimin, oğlumun babasının doğum günü. Ve ona da bugün en sevdiği pastayı yapmak istiyorum. O da köstebek pastası. Malzemelerim tabii ki de yok. Şu an öğleye kadar yetiştirmem lazım. Onun için hemen Ensar'la yol aldık. Bizim buradaki Edeka'ya gidiyoruz ve malzemelerini alıyoruz. Büyük ihtimal o hazır karışımdan alacağım. Daha hızlı oluyor ve daha güzel oluyor. Yani ben onu şimdi tutturana kadar çocuklar akşam olur. O nedenle dedim hazır karışımı alayım ve onu çok fazla seviyor zaten. Bir köstebek pastası yapalım dedik. Onun haricinde bugünkü iftar menüsü daha belli değil. Çünkü bugün Fırat'ın doğum günü olduğu için ve dışarıda yiyeceğiz. Veya dedim sen seç menüyü, söyle bana onu yapayım. Bakalım, daha haber bekliyorum kendisinden. Daha menümüz belli değil. Uykumu çok güzel almışım. Bugün bu arada sahur da yapmadım. Sadece su içtim, geri yattım. Çünkü yatmadan önce tekrardan pizza yiyip yatmıştım. Onun için tabii ki de tok tuttu. Ve şu saçım bir türlü bugün hiç güzel olmadı. Yani gerçekten hiç tutmadı, olmadı. Bugün istemiyor. Yani bırakın uçlarını, şuraları falan hiç olmadı. Onun için şöyle kulak arkasına atıyorum. Beğenmedim yani bugün saçımı. Bu arada doğum günü hediyesi olarak birkaç video öncesi galiba ilk Ramazan videosudu. Nike ayakkabısı aldım ona. Onu bayağıdır istiyordu. Ismarladık. Bir tık 2 gün erken doğum günü hediyesi oldu ama sorun değil. Beğendi bayağı yani. Şimdi o ayakkabı kalacak. Şimdi şöyle hemen yan tarafında Kik vardı. Birazcık buradan bir doğum günü bir şeyleri alayım diyorum. Mesela şunu alabiliriz. Bir tane şöyle Happy Birthday Day, bunu asalım. Ve bir tane de şöyle Happy Birthday alıyorum. Bir de şöyle 32 balonlarından aldım. Bunların maalesef mavisi yoktu. Şimdi şöyle köstebek pastası arıyorum ama bir türlü bulamıyorum. Arkadaşlar yani şuradaki Edeka'ya, Kike Müller'e şu pastayı bulmak için şu Maulwurf'u <laughs> şimdi de Aldi'ye geldim bu arada. Allah'tan yakınımda hepsi var. Schlagsahne aldım, süt aldım, muz aldım. Bir de şöyle köstebek pastası aldım bu arada. Geri aldığımı gördünüz zaten. Yumurta ve Edeka'dan da muz almıştım. Onun haricinde Aldi da bu arada, yani şu halime bakın. Aldi da bu arada yoktu köstebek pastası. Tam kasaya gidiyordum. Kasanın orada indirim yapmışlar. Hemen aldım ve çıktım. Şimdi eve geçiyoruz. Ensar'ın da uyku saati geldi. Onu yatıracağım. Ben de pastaya girişeceğim.
Ya sonunda bulduk malzemelerimizi. Ne kadar çok aradık değil mi? Babaya bir pasta yapacağız diye. Çalım. Evet, Ensar babasına sürpriz yapacak. Bir konuda çok fazla şikayetçiyim arkadaşlar. Yani normalde yapmadığım için şikayetçiyim. Hani nasıl mesela sakatlar yerine park etmiyorsak ceza yeriz veya onlara öncelik diliyoruz diye park etmiyorsak, aynı şekilde bu anne çocuk park yerlerinde park edilmemesi lazım. Yani onlar boşuna kapı ağzında değil ve her zaman dolu oluyor. Birkaç kez böyle takip ediyorum. Şu anda takip ettim. Normal bir tane yaşlı kadın geldi. Hiç çoluksuz çocuksuz. Ve ben şahsen Ensar'la ta en arkaya park edip oradan alışveriş yapıp alışveriş arabasını getir et. Yani o kaosu anlatmam lazım değil. Sizler de çocuklusunuzdur elbette veya aranızda vardır. Ve yani bence bu konuda tek ben şikayetçi değilim ama yani gerçekten bu çok <laughs> sinir bozucu. Ve ben hiç yani çocuğum olmadan önce de öyle yerlere park etmezdim. O nedenle gerçekten bu konuda bence haklıyım. Yani bir şey diyemem. Bir gün gerçekten gidip diyeceğim yani çocuğunuz yok. Bakın benim çocuğum var ve yani parkı işgal ediyorsunuz ve ben o sizin yerinize park edemiyorum. İşte o cesaretimi toplayıp bir gün bir söylesem yani biz yabancıyız diye bir de burada bizi pek şey yapmıyorlar. Neyse o konulara hiç girmeyelim. <laughs> Evet, şimdi alel acele arabayı şuraya park edip hemen yine Ensar'la dışarı çıktık. Uyusun diye, çünkü hemen yani anında uyuyacak şu an. Ne oldu? Helal. Biraz bu kestirsin, uyusun, sonra ben de eve gidip pasta yapayım.
Şu an bu arada pastamızı yaptık. Ensar uyandı. Buraları da süslüyordum. Arkadaşlar halen şok içerisindeyim. Uyuyordu ve inanmayacaksınız, birden böyle kapıyı açma sesi duydum. Yataktan çıkmış, kapıya yürümüş. Yani bu nasıl oluyor? Yani düşmedi de çünkü duyardım. Sen nasıl indin ki yataktan? Geçen Fırat buna öğretmişti. Kesin onu aklında tuttu o. Gelince bir babaya kızalım. Bugün doğum günü ama resmen yataktan çıkmış, kapıyı açmaya çalışıyor. Bu ses nereden geliyor diyor. Ben de ödüm koptu. Kapıya biri mi girmeye çalışıyor? Hırsız falan. Bir baktım odadan geliyor. Ensarmış yani. Şu an gerçekten şok içerisindeyim. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun sana. Pasta. Babaya bak, babaya. Dans, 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 dans. <laughs> Dans, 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 dans. Mutlu yıllar sana. Yay! Mutlu olsun aşkım. Hadi. Hadi hüp. Bravo!
Bugünkü iftar menümüzü Fırat seçti şu an. Of of of.
Evet arkadaşlar, biz şimdi birazcık ailecek vakit geçirdik. İşte oyun oynadık. Birazcık televizyon baktı Ensar. Öyle yani işte doğum günü mesajları aldı bayağı. Bu arada YouTube'dan ve Instagram'dan takipçilerim de çok fazla yazıyor. Çok çok teşekkür ediyorum buradan bütün mesajlarınız için. Kocaman öptüm sizleri. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü Ensar şu an uykuya yattı. Ve şimdi ben de o uyuyorken bir çorbalan salatamı yapayım diyorum bu arada. Menüyü demin gördünüz zaten. Spagettili salçalı köfte yapacağız. Şimdi böyle kıyma çıkarmışken hepsini zaten köfteyi kullanmayacağım. Birazcık böyle kıymalı şehriye çorbası yapayım diyorum. Uf, çok severim. Bir de böyle içine maydanoz, domates falan rendeleyince. Ya uf, Ramazan'da gerçekten bir ayrı her şey lezzetli oluyor. Şöyle azıcık kıyma katacağım. Şu an kıymamı kavuruyorum bu arada. Buzluktan şöyle maydanozumu çıkardım. Bir de şöyle azıcık domates açtım. Kış aylarında böyle domates kullanıyorum çorbalarda, yemeklerde. Çünkü hiç tatları olmuyor. Yazın da rendeliyorum bol bol aldığımız zamanlar.
Şimdi aynı zamanda bu arada hemen köftemi de yoğurdum. Bunu hiç çekmedim şu an çünkü bildiğiniz klasik köfte tarifi, birkaç kere çekmiştim zaten. Sadece bu köftenin içine çok çok az süt, böyle bir kaşık gibi falan ve parmesan peyniri giriyor. Onun haricinde her şey aynıydı. Bir de soğan girmiyordu aynı. Geri kalanı baharatlaması her şey aynıydı. Şimdi bunu hemen buzdolabına koyacağım. Birazcık dinlensin. Çorbam da bu arada pişti. Şimdi bir salata yapayım. O da hazır dursun. Ve bunun domates sosunu yapalım. Ondan sonra zaten makarnayı da son anda yaparız. Daha vaktimiz var.
Birileri uyanmış, çorabını da getiriyor bana. Günaydın. Günaydın. Günün aydın olsun aşkım. Güzel uyudun mu?
Şimdi biraz vakit geçsin diye dışarı çıkıyoruz. Bu arada bu Ramazan'da herhalde çok evde, yani hemen hemen belki de her evde bir karpuz yok. Alalım dedik şu an biz Fırat'la. Birkaç video gördük bu arada. Karpuzun bırak pembe çıkması, yani beyaz çıkıyor arkadaşlar. Şimdi o rizikoya girip bir karpuz alır mıyız? Veya böyle dilimlenmiş karpuzlar mı alırız? Hiç mi almayız bilmiyorum. Bir eve gidelim dedik. Biraz bir turlayalım, dolaşalım. Postalarımız var. Posta bırakacağım bu arada.
Şu an karpuz bulduk arkadaşlar ve alıyoruz.
Tadı nasıl bakayım?
Tadını tabii orası hikaye de. Şu iyi mi? Yani hiç, yani pek iyi durmuyor ama. Şunu alalım ya. Fiyatı da 2 euro. 1.95. Şimdi bir pakette çilek alıyorum. Bu da 2 euroya ucuzlamış.
Alışverişten geldik arkadaşlar. Yani alışveriş dediğim gördünüz zaten neler aldık. Bir şey almadık. Dolaştık geldik. Şimdi iftara yarım saat kadar bir süre kaldı. Hemen şöyle köftelerimi yuvarlak yaptım ve tavada pişiriyorum.
Köftelerimiz burada arkadaşlar. Bir tık böyle dağılacak gibi oldular. Büyük ihtimal parmesan peynirinden. Neyse son dakika kurtardık. Burada bir sosumuz var. Soğan sarımsağı kavurduk. Domates sosumuzu ekledik. Şöyle bir domates sosu kullandım. Ve baharatlarımızı koyduk.
Köftelerimizi de koyduk. Şimdi biraz bir 15-20 dakika kaynayacak. Köfteler soğumasın diye şu an tabağa aldım. Bunlar burada. Buradan çıkardım. Şimdi makarnam sosa girecek. Şöyle makarnamız hazır arkadaşlar. Şunu şöyle sosa boluyorum. Açıkçası bir tık daha soslu olabilirmiş. Yani böyle bol domates soslu kıpkırmızı makarna görünmeyecek kadar düşünmüştüm. Ama olsun. <laughs> Böyle de okey yani. Hadi oturun. Çorbalarımızı katıyorum. Evet, iftar saati yaklaştı artık. Çorbalarımızı koyuyorum arkadaşlar. Sizlere de hemen bir son makarna köfte görüntüsünü göstermek istiyorum. Masamız böyle arkadaşlar. Karpuzumu kestim, salatamı karıştırdım, çorbalarımızı koyduk ve makarnamız enfes duruyor. Biraz daha soslu olabilirmiş gerçekten. Biz şimdi orucumuzu açacağız arkadaşlar. Son 4 dakika kaldı. Bu videoda burada sonuna geldik diyorum. Umarım beni beğenerek ve severek izliyorsunuzdur. Ben çekerken çok eğleniyorum. Umarım siz de beni izlerken öyle oluyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Ramazan ayı boyunca her gün bir video gelecek. Bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.